Bugün burada sizlerle beraber olmamdaki en büyük sebeplerden biri Fenerbahçe'nin bu gidişatına ben bir Yusuf Şevik olarak ne yapabilirimdi? E siz de böyle çok güzel bir programa başlamıştınız. Beni de davet ettiniz. Ben de dedim ki çıkarım, Fenerbahçe ile ilgili görüşlerimi anlatırım. En azından insanların bu noktada e, bir farklılık yaratabilir miyim? Farklı bir şey yapabilir miyim? Onlara bunu anlatarak belki bir tepki, bir kıvılcım da ben yaratabilir miyim düşüncesiyle buraya başladım.
Biz taraftarız abi.
Evet. Yani
Şimdi evet biz taraftarız. Mesela şimdi taraftar olarak bizi sosyal platformda eleştiren işte sosyal mecralarda işte mesela taraftar yani onun da derdi Fenerbahçe.
hiç sıkıntı değil. Canları sağ olsun. Evet.
Eleştiren insanı işte yani Yusuf'un da derdi Fenerbahçe.
Ya şimdi ben
Benim de derdim Galatasaray. Beni eleştiren adamın da derdi Galatasaray. Abi <laughs> bak ama onları o zaman dön o zaman döndüm.
Beşiktaş Anadolu takımı dediğin için orada da sen biraz gol yedin bak. Sen de gol yedin, gelmiyorum. O yüzden bugün tarafsızım bak. <laughs> O yüzden gelmiyorum.
Yanlış anlama Gürkan'cığım. Ben Anadolu takımı değil dedim. Anadolu takımı taktiğinde oynuyor dedim.
Taktiği var, evet, evet.
Evet. Biz biz taraftarız kardeşim. Biz hiç kimse değiliz.
Öyle öyle.
Şimdi so- görüyorum.
Biz hiç kim tabii canım.
Bizim ne spor yazarlığı geçmişimiz var, ne futbolculuk geçmişimiz var. İşte ne yani en fazla futbolu amatör oynamışızdır yani. Hani öyle bir şey değiliz. Ne ünlü bir kişiliğimiz var, ne bir spor spikeriyiz, ne bir emekliyiz, ne bir hakem eskisiyiz. Biz taraftarız abi.
Biz taraftarız.
Kesinlikle.
Ya bununla beraber
Yani biz o eleştiren kişiyiz aslında.
tabii canım.